Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi Diyetisyeni Mehmet Kaplan, Kurban Bayramı'nda sağlıklı beslenme konusunda vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu.
Kurban etlerini kesildikten hemen sonra tüketmememiz gerekiyor. Etteki sertliğin giderilmesi ve hazmının kolaylaşması adına en az bir gece buzdolabında bekletmemiz gerekir. Etleri pişirirken kendi yağında ekstradan yağ eklemeden pişirmemiz sağlığımız açısından önemlidir. Özellikle kalp damar hastalığı, diyabeti ve kolesterol yüksekliği bulunan bireylerin az yağlı etleri aşırıya kaçmadan haşlama, fırında veya ızgara yöntemiyle pişirmesini öneriyoruz. Bu bireylerin ciğer, yürek, kelle paça ve işkembe gibi sakatatlardan uzak durması gerekir.
Kurban etlerinin kesimden hemen sonra tüketilmemesi gerektiğini belirten diyetisyen Kaplan, özellikle diyabet, kalp damar hastalığı ve yüksek kolesterol gibi rahatsızlıkları bulunan bireylerin kırmızı eti ölçülü şekilde ve az yağlı tercih etmeleri gerektiğini söyledi.
Etler posa ve lif bakımından fakir besinler olduğundan pişirirken sebzelerle birlikte, tüketirken de yanında salatayla birlikte tüketmemiz gerekir. Bayramların vazgeçilmezi olan tatlılarda da dikkat etmemiz gereken nokta aşırı şekerli şerbetli tatlılardan ziyade sütlü veya meyve bazlı tatlıları tercih etmemiz kan şekeri dengesini korumamız açısından önemlidir.